Bayern Münih, Neuer'in yerine bir kaleci oyuncu alıyor. Bu kaleci sık sık orta sahaya çıkıp oyun kuruyor, rakip hücumcuları çalımlıyor ve adrese teslim paslar atıyor. Neuer'in halefi Kevin Mier. Kolombiyalı eldiven yirmi dört yaşında. Kaleyi başarıyla terk etme konusunda Neuer'e dünya üzerinde en çok benzeyen isim olabilir. Ama onu Bayern'e halef haline getiren tek özelliği bu değil tabii ki. Birebir de açı kapatma becerisi en belirgin ikinci niteliği. Karşı karşıya kolay gol atılabilen bir kaleci değil Mier. Ülkesinde Nacional'le iki Kolombiya Kupası kazanıp yılın oyuncusu seçildikten sonra geçtiğimiz yıl beş milyon euroya Meksika'ya, Cruz Azul'a gitti. İlk yılında yirmi yedi maçın on ikisinde, mevcut sezonda yirmi bir maçın on birinde kalesini gole kapadı. İnançlı bir Hristiyan. Her maç kale ağlarının dibine su şişesi, havlu ve Meryem Ana biblosu koyuyor. Piyasa değeri sekiz milyon euro. Bayern, Neuer sonrası geçiş sürecini düşük bir meblağla tamamlayacak gibi gözüküyor.